Merhaba arkadaşlar. Menschen yayınlarının A1.2'sini çözeceğiz. A1.1'ini halihazırda çözmüştük. O da videolarda var. Birinci soruda bakın burada iki tane bina var. Resim bir binanın yanında. Nerede mesela post, burası postmuş. Neresinde diyor, yanında diyor. Buraya getirmemiz gereken artikel der olacak. Çünkü sein fiili var. Datif yapmamız gerekiyor. Ve yanında dememiz gerekiyor. Önünde arkasında gibi bir şey yok. Dolayısıyla neben doğru cevap olacaktır arkadaşlar. İkinci soruya geçtim. Entschuldigung, ich suche das Hotel Maritim diyor. Maritim Otelini arıyorum ben. Özür dilerim diyor. Fahren Sie zuerst. Bakın burada arkadaşlar geradeaus, yani ileriye doğru vermiş. Ve sonrasında sağa doğru dönün diyeceksiniz. Rechts yani bu şekilde doğru cevap olacaktır. Hier wohnt Maria. Wie findest du ihren Garten dememiz gerekiyor. Maria bir kadın. Dolayısıyla ihr dememiz gerekir. Der Garten olduğu için derler den'e dönüşür. Finden akuzatif gerektirdiği için de burası ihren Garten olur arkadaşlar. Frau Arthur, ist das eure Bücher? <clears throat> Nein, sie gehören burada uns nicht olacaktır. Çünkü neden burada bir plurallik durumu var? <clears throat> Dördüncü soruyu, evet geldim dördüncü soruya. Arkadaşlar burada Frauke Arthur sind das eure Bücher diyor. İki kişi var burada. O yüzden bize ait değil diyeceğiz. Seçeceğimiz uns olacaktır. Uns bize demek arkadaşlar. Hayır, bize ait değiller. Gehören ait olmak arkadaşlar. Ich fahre jedes Jahr einmal nach Rom. Wirklich? Was gefällt dir olmak zorunda. Gefallen biliyorsunuz datif alır. O yüzden datifleştirmemiz lazım. Ich'e göre burayı datifleştirdim. Niye? Çünkü birisinin şey demiş, ben her sene Roma'ya giderim diyor. Gerçekten mi diyor diğeri de. Bu şehirde seni böyle en çok şehirde hoşuna giden şey nedir? Cezbeden şey nedir anlamında Türkçe'de. Gefallen hoşa gitmek. Dolayısıyla da gefallen'in datif aldığını biliyorsanız burada dir dememiz gerektiğini anlamamız gerekir. Lüdecke ist nokta nokta nach Österreich gekommen. Burada dikkat ederseniz ne var? Bir geçmiş zaman var. Ist gekommen bize geçmişten bahsediyor. Geçmiş zamana götürecek bir yapıyı bulmamız lazım. Vor drei Jahren olabilir. Vor drei Jahren olabilir. İkisi arasındaki fark nedir arkadaşlar? Bakın burada burayı yapıyı datifleştirmemiz gerekiyor. 3 sene önce derken vor drei Jahren demez, drei Jahren deriz.
Neden? Çünkü datif pluralde n eki gelir arkadaşlar. Bunu bilmiyorsak lütfen kurallarımızı öğrenelim. Devam ediyorum. Was willst du später mal werden? Sen diyor ileride ne olacaksın? Ne olmayı istiyorsun daha doğrusu? O da ona da cevap versin. Nasıl der? Ich will, çekim bu şekilde olur. Ich will unbedingt, muhakkak demek, mutlaka demek. Arzt werden olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde cümleyi kurabiliriz. Ich gehe nie ohne mein Handy aus dem Haus. Evden handysiz çıkmam diyor arkadaşlar. Nie burada negasyon, yani olumsuzluk. Hiç demem. Telefonumla hiç çıkmam saçma olur. O yüzden telefonsuz hiç evden dışarı çıkmam doğru cümle olacaktır. O yüzden de ohne without anlamında, yani sizsiz. Neden hocam burayı datif yapmadık? Çünkü ohne akuzatif yapar arkadaşlar. Ve das olduğu için ohne mein Handy oldu. Der Arzt sagt, ich soll arkadaşlar. Soll'ın ich'e göre çekimi soll'dür. Doktor diyor ki diyor, benim çok çay içmem gerekiyor. Kolay bir soru olmuş. Devam ediyoruz. Ich bin krank, hastayım ama yine de buna rağmen ben büroya geliyorum. Nein demiş sie, bleiben Sie zu Hause. Sollen Sie zu Hause? Blieb zu Hause. Bakın burada zu Hause'den sonra şey olmadığı için, herhangi bir fiil olmadığı için Sie sollen'ı buraya koysanız zu Hause bleiben gibi buraya sonra gerekirdi. Ya da sein gibi bir, yani kalmalısınız orada gibi muhakkak orada bir başka bir fiille devam eder. O yüzden normal tek bir fiille bu işi çözmemiz lazım. Bleiben Sie zu Hause. Olmadı. Wie hat dir Melikes Party gefallen? Melike'nin partisi senin hoşuna nasıl gitti, ne kadar gitti anlamında hoşuna veya gitti mi Türkçeleştirirken diye sormak için bu şekilde kullanırız. Melike'nin partisi burada nominatif halde. Fakat dir derken bakın datif yaptığımız kısım. Hoşa giden şey nedir burada? Melike'nin partisi nominatifde. Kimin hoşuna gidiyorsa orayı da datifle veriyoruz arkadaşlar. Bu tarz datif alan fiillerde. Devam ediyorum bir sonraki soruyla. Wo wart ihr gestern deriz. Çünkü dünden dolayı geçmiş zaman olacak. Im Büro wir hatten viel Stress. Bürodaydık. Çok stresliydi demişler. İki tarafı da geçmiş zaman yaptım. Burayı ihr'e göre geçmiş zaman sein fiilini yaptım. Burayı ise wir'e göre, yani biz personel pronomuna göre geçmiş zamanda hatten'la olduğunu bilmemiz gerekir bu seviyede zaten. Devam ediyorum.
Ich bin so müde demiş birisi. Ona karşılık bir söylenmesi gereken bir şey var. Cümle var. Ne olabilir? O zaman bir kahve iç hadi. Ya da kahve iç denilir, değil mi? Ben çok yorgunum, hadi bir kahve iç diye bir cümle kurmak istemiş. Dolayısıyla biraz emir kipine gireceğiz burada. Birisine emir vermiyor ama yani tavsiye niteliğinde trink doch einen Kaffee diyor arkadaşlar. Florian kommt bla bla Uhr an, kannst du nokta nokta ihm am Bahnhof abholen. Şimdi Bahnhof'tan onu alabilir misin diyecek. Florian bir erkek olduğuna göre onu diyeceğim. Değil mi? Bakın onu yerine geçecek bir akuzatif. Onu diyorsam akuzatiftir. Dolayısıyla böyle yapmak lazım. Hocam nereden anladınız akuzatif olduğunu? Abholen fiili birini bir yerden alırsınız arkadaşlar. Wen holst du ab? Ich hole ihn ab. Yani burada in'den kastedilen şey Florian. Er diyemem. Çünkü bakın er nominatiftir. Evet, Türkçe düşündüğümüz zaman da yine aynı şekilde anlamamız mümkün. İngilizce düşündüğünüz zaman belki olmayabilir ama Türkçe düşünerek bunun akuzatif olduğunu anlayabilirsiniz yine. Devam ediyorum. Hier nokta nokta man nicht rauchen, das ist verboten. Verboten yasaktır arkadaşlar. Bu yasak. Yasaklarda biz neyi kullanıyorduk? Dürfen fiilini kullanıyorduk. Dürfen de üçüncü kişiye göre çektiğimizde darf'a dönüşüyordu. Hier darf man nicht rauchen. Buraya güzel oturur arkadaşlar. Devam ediyorum. 16. soruya. Motorradfahrer nokta nokta immer einen Helm tragen demiş. Burada immer olduğu için arkadaşlar şöyle düşünelim. Yani neden yasak olsun mesela ya da izinli olsunlar, değil mi? Dürfen çok gereksiz oluyor burada. Dürfen yerine müssen'i seçmek lazım. Peki şöyle düşünelim. Motorradfahrer müssen immer einen Helm tragen olsun. Yani bu bisiklet, motor sürücüleri hep kasket takmak zorundalar mı? Yoksa hep takmak zorunda değiller mi? Benim bildiğim kurallara göre hep takmak zorundalar arkadaşlar. Motora biniyorsunuz. Dolayısıyla burada bir zorunluluk var. Müssen'a veririm ben de bunu. Der Rock gefällt mir besser nokta nokta Mütze. Bakın burada besser demiş. Gut, besser, am besten arkadaşlar. Komparasyon var, komparatif var. Dolayısıyla burada ne olmalı? Als olmalı arkadaşlar. Aber nokta nokta gefällt mir das Kleid. Şimdi dolayısıyla burada ilk tarafta etek bana Mütze'den Daha çok hoşuma gitti diyor. Ancak en çok da benim hoşuma giden ne oldu? Das Kleid demek istiyor. Dolayısıyla am meisten olamaz arkadaşlar. Am meisten sıklık verir. Viel mehr ve am meisten deriz ama am besten ise bester'ın süperlatif halidir. Yani en çok demek için burada en çok hoşuma gitti demek için am besten diyoruz. Wir spielen Fußball, kommst du mit? Biz futbol oynuyoruz. Sen de gelir misin? Nein, ich sehe. Nokta nokta lieber fern mi, am besten fern mi, mehr fern mi, gern fern mi? Mehr ve gern burada asla olmayacaktır. Am besten en iyisi ben film izleyeyim. Yani şimdi burada en iyisi demek için yani bir şeylerin en azından birden fazla birkaç şeyin kendi aralarında kıyaslanıyor olması lazım. Burada tercihen televizyon izlemeyi isterim gibilerinden bir cümle kuruyor. Bakın burada o yüzden lieber kullanmam gerekir. Devam ediyorum. Wir waren gestern im Schwimmbad. Dün biz yüzme havuzundaydık veya havuzdaydık diyelim. Denn çünkü anlamına geliyor arkadaşlar. Çünkü olduğunu nasıl anlayacağız? Den'den sonra bakın bir özne, bir yüklem gelecek. Ve onun çünkü anlamını birleştirebileceksiniz. Özne ve yükleme bakıyorum hangi şekilde olduğuna. Es war sehr heiß, heiß, es war sehr heiß. Cümleyi şu şekilde tekrar okuyalım. Dün biz havuzdaydık. Çünkü hava çok sıcaktı. Bakın çok güzel oturdu. Diğerleri cümle kurulumu olarak yanlış olacaktır. O yüzden olmazlar. Die Sonne scheint, der Himmel ist wolkenlos mu, wolkenlich mi, wolkenbar mı ya da lich mi? Şimdi hava, güneş böyle şeymiş, parıldıyormuş. Hava da o zaman ne olur? Açık olur. Dolayısıyla wolkenlos dememiz gerekir. Yani bulutsuz anlamında arkadaşlar. Devam ediyorum. Welches Datum ist heute demiş. Bugün günlerden ne? Heute ist der 7. Januar diyebilirim. Diğerleri olmaz. Neden? Çünkü der die das başa geldiği zaman tarihleri söylerken araya e gelir arkadaşlar. Bunu bilmemiz lazım. Yine sıfat çekimlerini anlatırken bu konunun anlatılmış olması lazım. Der die das başa geldiği zaman araya e giriyordu. O yüzden Januar'da der artikelini alır. Der siebte Januar deriz arkadaşlar. Ich habe Geburtstag und nokta nokta gern mit euch.
Şimdi arkadaşlar, burada iki tane fiil var. O yüzden iki tane fiil burada oturacaktır. Bakın, ich burada und'la devam ettiği için würden'i kullanamam. O yüzden ich würde gern mit euch feiern. Neden böyle oldu? Çünkü şöyle demek istiyor. Ich habe Geburtstag, doğum günüm var ve sizle seve seve kutlamak isterim veya kutlamayı isterim demek istiyor. Ich würde gern kalıbı işte burada bir şeyi yaparken istemek, would like to kalıbıyla İngilizce'de eşleştirilebilir. Bu yüzden ich würde gern mit euch feiern. Sizinle kutlamak isterdim, isterim. Devam ediyorum. Bu soruda bir metin var. O metni anlamamız ve aşağıdaki soruları cevaplamamız gerekiyor. Suzanne'ye birileri mesaj yazıyor. Bunlar kim? Vanessa ve Nico. Ne diyorlar bakalım? Vielen Dank für die Einladung zu deiner Gartenparty. Garten Party için davetine çok teşekkür ederiz. Severek geliriz ve kommen sehr gern. Sollen wir etwas mitbringen? Yanımızda bir şeyler getirelim mi? Salata ya da pasta gibi. Wir haben übrigens endlich eine neue Wohnung gefunden. Bu arada biz en sonunda bir ev bulduk. Bahçede ve bahçesi var ve zemin katta demiş. Im August ziehen wir um. Ağustos'ta taşınacağız. Bir sonraki bahçe partisi de bizde olacak. Die nächste Gartenparty ist dann bei uns diyerekten bunu ifade ediyor. Yakında görüşmek üzere Vanessa ve Nico diye buraya bir şey yapılmış, mesaj atılmış. Kime atılıyor? Suzanne. Suzanne diyor ki feiert in ihrem Garten eine Party. Suzanne bir bahçesinde bir parti yapıyor. Doğru mu arkadaşlar? Kesinlikle yukarıdan da bunu anlıyoruz. Doğru. Vanessa ve Nico'nun yeni evi bir bahçeye sahip. Buraya doğru dememiz gerekiyor. Bakın, şuradan anlıyoruz onu. Susanne hat einen Hund. Bu Hund bakın şurada son paragrafta geçiyor. Hayır, Susanne'nin Hund'u yok. Kimin var? Vanessa ve Nico'nun var. Dolayısıyla bunun falsch olması gerekiyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğenir ve kanala üye olursanız daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Teşekkür ediyorum.